Mağazaya girer girmez ilk olarak şu taytlar dikkatimi çekti. Çünkü bunları çok seviyorum. Hatta geçen sene epey aramıştım. O yüzden hemen bir tanesini deneyip sizinle de paylaşacağım mutlaka. Taytın altına böyle topuklu ayakkabılarla giydiğinizde çok beğeniyorum ben açıkçası. Üstüne de şöyle uzun bir tweed bir blazerla tamamladım. Bunu da şöyle paylaşayım istedim. Topuklu ayakkabıların arkası açık ama kapalıları da var. Bence böyle hem spor hem şık da bir görüntü olur. İçinizdeki tişört veya gömleği değiştirdiğinizde daha klasik bir hale getirebilirsiniz. Böyle siyah bir body ile de falan çok güzel olur. Sizinle paylaştığım alt tabanlarından lastikli taytın bir de böyle bej rengi de var. Bu da çok güzel gözüküyor mesela. Özellikle baharda çok güzel olur. Şöyle kodunu veriyorum. Bu elbiseyi beğendim açıkçası, gömlek elbiseyi. Oldukça uzun bir boyu var ama şuraya böyle daha geniş bantlı bir siyah kemer bence çok daha güzel durur. Mesela bu sezonda gayet güzel giyilebilir diye düşünüyorum. Şöyle gömlek elbiseleri zaten çok seviyorum ben. Veya üzerine bir kazak aldığınızda sadece etek gibi de gösterebilirsiniz. O yüzden bence güzel. Aynı zamanda mesela bu elbisenin üzerine bir de böyle deri montlarla falan da tamamlayabilirsiniz. Dediğim gibi bir siyah net bir şey eklemek güzel olur. Hani daha geniş kemer olabilir dediğim gibi. Ya da böyle bir deri mont. İnce kadifeden bir şort göstereceğim size. Gerçekten desenleri çok tatlı. Üzeri de çok güzel bence. Şöyle göstereyim mesela balıkçı yaka, siyah bir ince bir balıkçı yakayla çok güzel olur. Beyaz gömlekte de çok güzel olur. Altına böyle postalla falan tamamlarsanız bence çok tatlış olur. Bir de bunun ceketi var ama ona gerek yok <laughs> bence. Sırada böyle bir kombinim var. Aslında altımı normalde daha bol kesim Mango'nun yeni sezon bir jeanini denedim ama ben de çok korkunç olunca kendi jeanimi giydim. İçinde şöyle bir basic kazak kullandım. İki tarafından da şöyle düğmeleriyle açılabiliyor. İçeride detaylı göstereceğim şimdi. Üzerine de şöyle çek desenli bir blazer aldım. Genelde benim kurtarıcılarım ara sezonlarda hep blazerlar olduğu için kombinlerde daha çok onları kullanıyorum. Şöyle paylaşmak istedim.
Ve size bahsettiğim kazak bu. İki taraftan da düğmeleri açılabiliyor. Yakayı isterseniz böyle kapatabiliyorsunuz da. Ya da şöyle açabiliyorsunuz. <laughs> Kapitone montu çok beğendim. Hem çok yumuşak hem de böyle hani üzerinizde yok gibi, o kadar tatlı ki rengi de çok güzel. Boyu belki bir tık daha uzun olabilirdi aslında ama yine de hoşuma gitti. Kol altları falan öyle dar değil yani. Şu an üzerimdeki de small beden. Şöyle paylaşayım dedim. Bu cebi de gereksiz bulduğumu da söylemeliyim. Yanlardan şöyle cepleri de var ayrıca. Bu balon kollu denim elbiseyi de gerçekten çok beğendim. Açıkçası bu ara sezonlarda çok kurtarıcı bir parça olur. Altına böyle süet bir kısa botla tamamlayabilirsiniz ve kahverengi bir kemerle bence çok güzel olur. Aslında siyah bir kemerle de güzel olur. Oldukça kalın. Bu arada üzerimdeki small beden bence kalıp olarak gayet güzel. Hani ama bir tık bana bol geldi. <laughs> Ve denim elbisenin altına giyebileceğiniz süet botlar bu tarz böyle western tarzı olabilir, topukları falan daha spor gözüküyor ve Mango'nun artık <laughs> klasikleşmiş bir modeli her sezon çıkıyor. O yüzden indirimlerde bence kaçırmayın, bu tarz botları yatırım için alabilirsiniz. Şimdi böyle saten çiçekli bir elbise giydim. Bu small beden bu arada. Böyle saten oluşu çok hoşuma gitti ve kol detayları çok güzel gözüküyor. Şöyle belinde de lastiği var. O yüzden herhangi bir fermuar falan yapmamışlar. Ama gerçekten hoş. Bu oversize denim montu da çok çok beğendim. Genellikle dediğim gibi hep böyle ara sezonlarda bu tarz montlara çok ihtiyaç oluyor ve her sene zamlanıyor. Bence hani beğendiğiniz bir jean montu falan indirimlerde mutlaka alın, stoklayın. Bunlar her zaman zamansız kullanabileceğiniz parçalar oluyor çünkü. Bu crop blazer'ın şeyini çok beğendim. Kumaşını çok beğendim. Aşırı kaliteli. Ama crop değil de bütün olsa güzel olurdu. Ama crop'u da çok rahat. Yüksek beller zaten her yerde olduğu için yüksek belli bir etek, jean veya işte yüksek belli bir pantolonla tamamlayabilirsiniz. Oldukça şık. Bu denim montu da çok çok beğendim. Aslında şöyle yarasa gibi. Şu an daha yani small beden olmadığı için X small denedim. Biraz daha oversize duran bir beden alsanız daha güzel olur bence. Çünkü tam modeli gözükmüyor tam üzerime oturduğu için. Bunda bir büyük beden alınabilir ama çok güzel bir mont bence.
Renklerini çok beğendiğim şöyle bir takım giydim. Tweed bir takım. Gerçekten çok güzel rengi var. Bence hani ofis kıyafetleri önerileri isteyenler bunlara bakabilirler. İçine şöyle bir basic bir kazak giydim. Genelde ben çünkü kazaklarla giymeyi seviyorum ama daha ince bir bluzla falan da giyilebilir aslında. Şöyle yandan cepleri de oluşu çok hoşuma gitti açıkçası. Eteği aynı zamanda böyle kazağı üzerine salaş bırakarak daha oversize bir kazakla şöyle mini haline de getirebilirsiniz. Bence böyle de çok cici gözüküyor. İki seçenekli. Tweed ceketin fiyatı bu. Eteğin fiyatı da şu. Ve kodu da bu. Zara'dakiler kadar güzel olmasa da böyle sanki önden bağlamalı tarzdaki eteklerden burada da var. Şöyle kodunu paylaşayım. Mesela basic beyaz bir tişört ve jean montla çok çok güzel olur. Altına da sneakers falan kullanabilirsiniz. Elbiselerini bu sezon çok <laughs> iç açıcı bulmadım açıkçası. Şöyle yakalı bir elbise de var. Yine de sizinle paylaşmak istiyorum. Şu an indirimdeymiş de. <laughs> Şöyle göstereyim. Mesela şöyle klasik çantalar genelde benim eski sezon aldığım çanta çok sorulduğu için bunu da paylaşmak istiyorum. Bu da benimkine çok benziyor. Şöyle göstereyim onu da. Bir tane de şöyle kısa bir mont denedim. Bu da böyle kapitone gibi ama suni deri. Gerçekten şeyi çok güzeldi. Bu sezon buradaki cepleri beğenmedim açıkçası. Ne koyacağız biz buraya? Mendil mi koyacağız Allah aşkına? Çok gereksiz bir cep bence. Düz olsa daha iyi olurdu. Şöyle basenlerinizi falan da kapatıyor. Biraz böyle bol da. Ben ama yine de small denedim. Hani X small falan almak istemedim. Mont da bir beden büyük almak daha iyi oluyor. Ve bunu da bayağı beğendim. Şöyle dediğim gibi suni deri. Astarlı ama çok ince. Çok güzel, rahat. Ay ben bu çantaya bayıldım. Zaten Mango'nun çantalarını daha çok beğeniyorum diyebilirim. Yani yeni sezonda çok güzel, çok cici. Hemen şöyle kodunu paylaşayım. Ay. Kodu ve fiyatı bu. Şimdi elimde hemen göstereyim size. Şöyle elimde de görün. Hemen böyle kol altına falan alarak kullanabilirsiniz. Ya da şöyle elde falan. Ay çok tatlı peluş peluş. Çok beğendim. Altı düz ama şöyle. O yüzden biraz kol altında zor oluyor. Bunu da beğendim renk olarak aslında ama biraz uyduruk gözüküyor açıkçası. Şöyle sapında falan en azından bir deri falan yapsalardı bence daha güzel olurdu. Bu da böyle peluş göstermek istedim yine size. Hemen Kodu ve fiyatı da bu. Bu uzun hırkaya bayıldım. Biraz fiyatlı ama gerçekten çok güzel. Mesela bu sezonda böyle sonbaharda falan çok kurtarıcı bir parça olur. Her şeyin üzerine giyilebilir bence. Hatta beline falan böyle bir kemer falan takıp mesela elbise falan gibi de kullanabilirsiniz <laughs> bence. Ben de kemerle bozdum kafayı ama seviyorum gerçekten. Rengi falan inanılmaz güzel. Şöyle bir jile buldum. Gerçekten çok güzel. Üzeri böyle sanki kapitone kumaş gibi. Gerçekten çok çok tatlı. Normalde aslında zaten bunu klasik beyaz gömlekle işte bir body ile falan kullanabilirsiniz. Ama bence böyle çizgili parçalarla da sporlaştırabilirsiniz. Gündelik hafta sonu için kullanabilirsiniz diye kendi sweatshirtümle göstermek istedim. Bence çok çok sevimli. Dediğim gibi gömlek giydiğinizde klasik bir havası olur. Ay ben bunu gerçekten çok beğendim. Aslında bu ara sezon için biraz kalın çünkü %53 yün. O yüzden de hani astarsız falan ama bayağı sıcak tutar da normalde hani kış geliyor alayım bu böyle bir parça falan derseniz göstermek istedim. Gerçekten rengi falan çok çok güzel. Şöyle açıp göstereceğim. Bu arada üzerimdeki X small denedim. Böyle hem hırka gibi ama çok sıcak tutar, güzel tutar. Dediğim gibi %53'ü yün. Şimdi rengini çok beğendiğim ve aslında kalite olarak da çok hoşuma giden bir kaban göstereceğim. Ama içeriğine baktığımda maalesef %30'u sadece yün, astarsız. %44'ü de polyestermiş ve şu an fiyatı 1000 lira. Bence hani %30'u yün bir şeye de 1000 lira bence verilmez. Ama rengi, kalıbı gerçekten çok güzel ve zamansız bir renk. Ama bunun daha fazla yün oranı yüksek bir kabana para vermenizi tavsiye ederim. Aynı kabanın bir de siyah rengi de var. Onu da şöyle paylaşayım. Gerçekten çok güzel ama dediğim gibi yün oranı biraz daha yüksek olsaydı kesinlikle kaçırmayın, alın derdim bunu. Herkesin gardırobunda bu sezon tüvit bir parça eklenecek galiba. Zara'da da çok fazla vardı. Mango'da da çok fazla var. Şöyle bu böyle kısa bir mont buldum ama ben hoşuma gitti. Rengi falan çok güzel. Böyle karışık böyle renklerde.
Şuradaki saten mavi gömleğin rengine bayıldım. Böyle gri ile mavi arası, böyle sanki mor gibi de. Çok güzel, böyle dökümlü duruşu falan yakasının çok hoşuma gitti açıkçası. Şöyle kodunu bırakıyorum. Çok çok güzel. Bunun beyazı da var ayrıca. Ayrıca. <laughs> Aynı gömleğin bu tarz renkleri de var. Böyle tarçını da var. Şöyle hafif pudra rengi de var. Ay bunlar güzelmiş renkleri. Bu mont bağlamadan önce beğendim aslında ama bağlayınca böyle hava yastığı gibi oldu. Ama o kadar güzel ki balon gibi böyle hışır hışır ve yumuşacık. Şöyle açayım, daha güzel gözüküyor açınca çünkü. Şöyle göstereceğim. Yandan böyle cepleri var, yakasız. Gerçekten çok güzel ama hafif bir mont böyle. Hani buna da bakmak isterseniz. <laughs> Bir tane de şöyle bir çanta beğendim. Genelde böyle klasik parçalar takmak istiyorsanız aslında bunu jeanlerle falan da tamamlayabilirsiniz. Bej bir renk ama aslında biraz daha böyle sanki pudra rengine dönük bir renge benziyor. Tam böyle kırık beyaz değil. Şöyle bir dakika, fiyatlı olanından. Ha, bunu da dövizliymiş ama kodunu bırakıyorum. Online'da bulabilirsiniz. Aslında bu çantayı da çok beğendim. Şöyle boyutunu görmeniz için hemen aynada takıyorum. Ve geldim. Çantanın boyu bu kadar. Bakalım kol altına giriyor mu? <laughs> Giriyor aslında. Benim biraz blazer'ım da vatkalı olduğu için biraz zor girdi ama gerçekten güzel bir model. Şöyle hemen fiyatına bakalım. Ah. Bu balerin tarzı babetler bence çok güzel, çok zarif. Hem de böyle bu sezonda bence çok ihtiyacınızı görür diye düşünüyorum. Genelde bunlar güzel oluyor. Başka rengi var mı bilmiyorum. Bir dakika. Bir de şu mokasenleri beğendim açıkçası. Bunlar süet ama gerçekten jeanlerle falan da çok şık durur. Özellikle dediğim gibi mevsim geçişlerinde babetler her zaman kurtarıcı. Bakın 2 sene önce aldığım ve hep sorduğunuz babetlerim hala ayağımda duruyor. O yüzden ara sezonlarda sürekli sürekli çıkartıyorum ben de. Tabanları beyaz ve oldukça kalın, platformlu gibi neredeyse ama bir tık daha az. O kadar abartmayayım neyse. <laughs> Gayet güzel bence boğazlı ve ben biraz daha böyle küt burunları çok sevdiğim için hoşuma gitti açıkçası. Şöyle kodunu bırakıyorum. Şöyle kısacık yüzümü açtım ama bu bana biraz küçük geldi ama model gayet güzel aslında. Ben seviyorum bu tarz böyle keskin hatları olan gözlükleri.
Bu çanta artık hem Prada'nın klasikleşen hem de Mango'nun klasikleşen bir çantası oldu açıkçası. Her sene çıkıyor mesela. Şöyle göstereyim. Polyester böyle bir kumaş. Şunu gösteriyorum. Bir de arkasında var yine çok benzeri. Bu böyle kulbu var. Bu da dediğim gibi <laughs> yine Prada ile Mango'da klasik bir model oldu. Ay bu minnoş çantayı çok beğendim. Eskiden Miu Miu markası çok böyle yapardı. Şöyle göstereyim. Rengi falan çok güzel. O çantanın bir de böyle bej rengi de var. Bence ikisi de çok tatlı. Bir de şöyle ben çantası gibi bir formda var. Şöyle. Ne diyeceğimi bilemedim açıkçası. Güzel mi, çirkin mi pek karar veremedim buna. Bu trench coat'u da çok beğendim. Bu da çok çok oversize. Bu da small beden. Ama gerçekten çok güzel. Yanlarda falan böyle yırtmaçları var. Ve renk gerçekten çok zamansız. Eğer bir trench coat almak istiyorsanız genelde bu kadar böyle uzun ve hani rengi bu tarz tonları seçin. Daha toprak tonlarını seçin. Uzun süre kullanabilirsiniz. Hemen ona bir tane de şöyle bir çanta da ekledim. Bu da yeni sezonda. Bunu da beğendim. Bir de siyahı da var. İkisinin de kodunu şimdi paylaşıyorum. <laughs> Bu çantanın fiyatı. Bu arada bu da siyah modeli çantanın. Bir tane de şöyle bir elbise göstermek istiyorum size. Bele falan oturuyor. Önündeki şu fermuarını saçma buldum bence, gereksiz. Ama yine de üstte şık durabilir. Çünkü çok güzel penslerle bele oturtma yapmışlar. Güzel gözüküyor. Kumaşı da tabii ki polyester. Şöyle. Bir de yine bu gömlek tarzı kabanlar çok moda bu sezon belli. Ama bana aşırı uzun geldi. Şu an üzerimdeki X small. Şöyle dokusunu falan göstereyim. Renkleri çok güzel ama gerçekten <laughs> çok uzun. Trench coat gibi oldu bana. Şu siyah beyaz süeter bence güzel gözüküyor. İçinde beyaz bir gömlekle bakılabilir. Şöyle uzun oversize beyaz gömleklerle güzel olur bence de. Güzel bir kombini. Şöyle. Bu sezon size çok fazla mont falan gösterdim. Çünkü çok fazla kıyafet olarak güzel bir şey bulamadım. Ama şu puffer montu da aşırı beğendim. Yeleği çok beğendim. Böyle özellikle içine mesela denim bir montla da giyebilirsiniz. Öyle de çok güzel olur.
Öyle paylaşmak istedim. Çok çok güzel, yumuş yumuş. Bu small bu arada. Bu oversize sweatshirt'ü de çok beğendim. Özellikle alt kesiminin böyle lastik bölümü düz gelince çok güzel oluyor. Her şeyin üzerine, hani taytların üzerinde falan daha güzel duruyor. Şöyle kodunu paylaşayım ama bir sweatshirt için aşırı pahalı. Bu sneakers'ları da çok beğendim. Biraz Nike'ın Blazer modeline çok çok benziyor bence. Onun boğazsız olanı gerçekten güzel. Ve hani hiç yazı vesaire olmayınca çok uzun süre kullanılabiliyor. Her şeyle de kombinlenebiliyor. O yüzden bakmak isterseniz bunu paylaştım. Bir an için çizgili bir kazak buldum diye çok sevinmiştim ama süetermiş maalesef. Şöyle kolları yok ve biraz kısa. Ama yine de gömleklerle falan güzel olabilir aslında. Ama kazak olsa çok daha güzel olurdu. Ben böyle çizgili delisi olduğum için çok seviyorum. Ay, çizgili süeteri buldum. Kazağı bulamadım diye üzülüyordum. Kazağı da varmış. Çok merserize değil ama kalın biraz kışlık giyilebilecek bir parça. Şöyle göstereyim. Çizgileri güzel. Bir de onun kırmızı çizgili olanları da var. Şöyle. Bu boğazlı sneakers'ları da çok çok beğendim açıkçası. Renk olarak çok güzel. Bence bu da her şeyle kombinlenebilecek bir parça. O yüzden hemen bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bu çantalar da bence çok klasik ama çok da güzel gözüküyorlar. Şöyle paylaşacağım kodunu. Bence hani böyle klasik giyiyorsanız. Siyahı da var aynı zamanda. Şöyle. <laughs> Peki benim size çekim yapacağım diye çantayı aşağıda bırakıp kabine çantasız çıktım ve saatlerce orada giydim çıkarttım. Tam bitirdim işimi. <laughs> Bir de baktım çanta yok. Daha önce H&M'de de başıma gelmişti. Ben hemen böyle çok dağılıyorum ya. Fotoğraf falan çektirirken aşırı dağılıyorum. O yüzden gözlüğümü falan her şeyimi kaybediyorum. Neyse ki çantam bulunmuş. Ay ödüm koptu ama her şeyim içinde. Kimlikler, en çok onlara üzülürüm. Kartlar, her şey oradaydı. İyi, öyle de bir anıydı işte, paylaş. Evet, Mango yeni sezon turu isteyenler için bu vlogu çekmek istedim bir an önce ama çok böyle bir Zara kadar tatmin olmadım açıkçası. Çok fazla ürün yoktu. Dış giyimler daha güzel aslında ama ben yine de mağazada ne var ne yok sizinle paylaşmak istedim. Umarım yine keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.